Merhaba değerli dostlar. Ben Marka Emlak'tan Sinan Bey'i. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde geniş üç artı bir geniş ön cephe köşe başı dubleks dairemizin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Evet, şu an dairemize giriş yapmaktayız. Ee, girişimizde hemen solumuzda birinci yatak odasını görmekteyiz. Evet, zeminler seramik, gayet aydınlık, geniş bir daire. Evet, karşımızda merdiven altında bir tuvaletimiz bulunmakta. Hemen sağımızda ütü odası veya kiler, istenilirse de banyo alanı yapılabilir. Evet sevgili dostlar, binamız, dairemizin iskanı mevcuttur. Krediye uygun. on beş yıllık bir bina değerli dostlar. Konum olarak sağlık ocağına, semt pazarına, eczaneye, marketlere, nalbura elli metre mesafede değerli dostlar. Çatı katımızın odalarını görmekteyiz değerli dostlar. Evet, odamız oldukça geniş, ferah, aydınlık. Terasa cephe. Evet, oldukça da geniş bir terasa sahip. İki terastan oluşmaktadır. Ön cephemiz oldukça geniş, yetmiş metrekare değerli dostlar. Arka terasımız yirmi metrekare. Evet, bu arada ikinci, üçüncü yatak odamızı görmekteyiz. Bu terasımız, bu odamızda terasa bakmaktadır değerli dostlar. Terasımız ön cephe köşe başı. Evet, banyo tuvaletimizi görmektesiniz. Evet, şimdi hep birlikte salon mutfağımıza geçiş yapalım değerli dostlar. Evet, oldukça geniş bir salona sahip. Evet, tam köşe kısmında mutfak konulmuş değerli dostlar. Ön tarafında mutfağımıza ait ada konulmuş. Oldukça geniş değerli dostlar. Şimdi mutfağımızı daha yakından bakalım.
Evet. Yeterli miktarda dolap, dolapları mevcut değerli dostlar. Geniş, kullanışlı bir dubleksimiz değerli dostlar. Evet, şu an ön cephede bulunan terasımıza girmekteyiz değerli dostlar. Evet, yetmiş metrekare değerli dostlar. Yanlış duymadınız. yetmiş metrekare ön cephe terasımız. Terasımızın üst tarafı yarısı sandviç panelle kapatılmış değerli dostlar. Ee, sonunda da barbekü görmektesiniz. Yaz kış tercih edilen bir bölge değerli dostlar. İskanı almış, krediye uygundur değerli dostlar. Onu öncelikle ifade edeyim. Evet, çatı katında ikinci çıkışa çıkışı olup sağdaki çıkış çatıya çıkıyor. Solda da ikinci arka cephe ikinci terasımız görünmekte değerli dostlar. Evet, istenilirse üstü aynı şekilde kapatılabilir. Köşe konumda değerli dostlar. Evet. Detaylı bilgi almak için lütfen yedi yirmi dört saat arayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.